Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Motorcu haberleriyle berabersiniz. Bugün Türkiye'den müthiş bir haberle sizle beraberiz. Bunun yanında Japonya'dan ve Çin'den de çok güzel haberlerimiz olacak. Hiç bekletmeden motorcu haberleri bölümümüze geçelim. İlk haberimiz Q J Motors. Çin'de bulunan bir marka bu. Quanjin Motors diye bir marka. Daha önceden bir sürü Avrupa firmasıyla, Amerikan firmayla çalışmışlığı bilinmiş güzel bir marka. Artık o kadar genişlettiler ki yelpazeyi, piyasaya hükmetmeye, hakim olmaya başlamış durumdalar. Bundan önce Benelli ile alakalı zaten kendi markalarıymış gibi size tanıtmıştım. Ondan sonra Harley Davidson'a üç yüz elli C C'lik bir blok üzerinde çalıştıkları ve bu motorun yapılıp bir şekilde bir yerlerde görüntülendiği ile alakalı bir haber yapmıştık. Şimdi de M V Agusta ile karşımızdalar. M V Agusta ile bir anlaşma imzalanmış ve M V Agusta'nın küçük C C bir bloğuna sahip olacakları söyleniyor. Yani dört yüz C C'lik dört yüz R R adında şu anda zaten üretilen motorları var. Yanlış hatırlamıyorsam G S dört yüz R R olması lazım. Bu bloğu M V Agusta'ya pazarlayıp M V Agusta'nın teknolojisiyle donatıp yeni bir motor haline getireceklermiş. Büyük ihtimal T F T ekranlar gelecek, büyük ihtimal işte A B S'si gelecek, S P S'si gelecek. Her şeyi koyacaklar. Sonuç olarak çizgiler de çok hızlı bir şekilde değişecektir. Çünkü hani Çinli markanın yanında gördüğünüz motor çok iyi durumda olmadığı için M V Agusta büyük ihtimal bu motorun şasisini ve, e, üzerindeki granajları kullanmayacaktır. Çok mükemmel bir blok olacaktır. Aynı zamanda Benelli tarafında da Q J Motor sayesinde M V Agusta'nın bin C C'lik bir bloğu Benelli'ye geçecekmiş. Yani M V Agusta'dan bin C C'lik bir blok Benelli'ye geçerse Benelli'nin marka değeri inanılmaz şekilde yükselecektir. Bu konuda ben yüzde yüz eminim. Göreceğiz bakalım. Harley Davidson şu anda adamların elinde. Benelli zaten ellerindeydi. Şimdi M V Agusta ile yaptıkları anlaşmayla piyasanın büyük bir oranında tanınacaklar. Bir sonraki haberimizde Türkiye'den çıkan müthiş haber, yani Toprak Razgatlıoğlu'nun geleceğiyle alakalı küçük bir haber aldık ve bütün markalar buna hazırlanıyor. Aynı şekilde Toprak da hazırlanıyor. Geçen sene zaten şampiyonluğunu kutlamıştık. Ben de güzel storyler atmıştım. Bu seneden sonra artık nereye doğru gideceği kesinleşti. Yanlış duymadınız, MotoGP'ye hazırlanıyor Toprak Razgatlıoğlu. Neden MotoGP ile alakalı daha önceden bir şeyler yapmadığı sorulduğu zaman da ilk önce bulunduğu noktadaki dünya şampiyonluğunu garantilemek istediği söyleniyor. Şimdi MotoGP'ye neden çıkacak ve neden çıkacağı garanti gibi gözüküyor. Bunun birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi Rossi zaten biliyorsunuz bıraktı. Bununla beraber MotoGP aynı zamanda Vinales de bıraktı. Vinales'in dışında, Rossi'nin dışında zaten takıma girebilecek birkaç tane isim vardı ve bunlardan bir tanesini de aldılar. Bu isim de Andre Dovizioso'ydu. Geçen sene aldığımız haberlerden sonra iki bin yirmi iki boyunca Satellite takımında, yani Yamaha'nın G P'de yarıştığı takımda bulunacak ismin Andre Dovizioso olduğu söylendi. Şimdi bunun yanına, Andre'nin yanına bir tane daha yarışçıya ihtiyaçları var. Bunun için farklı yerlere bakıyorlar. İşte yedek listeleri falan var. Ancak iki tane isim üzerinde şu anda Yamaha konuşma üzerinde. Bunlardan bir tanesi Moto üçte bulunan, e, soyadı Binder olan, yanlış hatırlamıyorsam Darryn Binder olması lazım. Darryn Binder olan bir tane yarışçımız var. Bayağı geleceği parlak bir yarışçı. Bir de Toprak vardı. Toprak'la daha önceden görüşmedikleri için ya da görüş, görüşmeyi düşünüp de Toprak'ın şampiyonluk durumunun arasına girmemek istedikleri için çok fazla darlamıyorlardı ama şu anda şampiyon olduktan sonra büyük ihtimal Toprak'ın peşine koşacaklar. Bildiğimiz üzere MotoGP'de hani hem markalar arası bir yarış olmasıyla beraber aynı zamanda da bir reklam aracı ve markaların kendilerini tanıtıp bir şekilde seyirciler ve diğer sponsor markalar tarafından e, karşılanabilecek, sponsor olunabilecek, belki de para kazanılabilecek bir alan. Şimdi bu noktada N B A'den düşündüğümüz gibi alacağınız yarışçının da bir şekilde kendi credibility'si, yani kendi influencer'lı olması gerekiyor. Neden? Çünkü gelecek insanları, izlemek isteyen insanları çekmesi gerekiyor. Şimdi Toprak'ın da böyle bir şeyi gerçekten var. Ağırlığı var. Çünkü artık El Turco olarak tanınıyor. Artık pit stoplarda ve finish çizgilerinde stopi yapan yarışçı olarak ve viraja girişteki fren konusunun hakkını veren yarışçı olarak tanınıyor. Bildiğimiz üzere iki bin yirmi ikide Toprak Cal Crutchlow'la beraber olacak ve verdikleri bir röportajda demişler ki M bir motorunu, yani Yamaha MotoGP'de kullanılan motorunu denemek istiyoruz. iki bin yirmi ikinin bir noktasında bu motora bineceğiz ve testlerini gerçekten yapmak istiyoruz denmiş. Bununla beraber Kenan Sofuoğlu ile alakalı küçük bir röportaj yapılmış. Ya Speedway olması lazım ya da başka bir dergide. Bu dergide de Kenan, evet Toprak'ı biz MotoGP'ye hazırlamak istiyoruz. Hedefimiz büyük ihtimal iki bin yirmi üç olur. Onun için de görüşmelere hazırız. Bundan sonra görüşmeleri de gerçekleştireceğiz demiş. Yani iki bin yirmi ikinin sonunda, belki de iki bin yirmi üçün başında Toprak'ı MotoGP'de görme ihtimalimiz var. Ve ben buna gerçekten inanıyorum. Dediğim gibi Toprak'ın sürüşü ve başarısı bir kenara, aynı şekilde El Turco olarak da tanınması büyük bir olay ve MotoGP'nin de çok isteyeceği bir şeydir. Umarım Toprak'ı en kısa zamanda görürüz. Orada da başarılarını takip ederiz. Başka bir haberimiz Yamaha'dan. Yamaha bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde ilk jantları, yani ilk casting jant dediğimiz jantları üretmeye başlamıştı. Ondan sonra da diğer markalar da yavaş yavaş bu tarafa geçmişti. Tekrardan iki bin yirmi birin başında M T sıfır dokuzla beraber Forged jant dediğimiz jant sistemine geçtiler ve eski janttan üç yüz yirmi gram daha hafif bir jant üretmeyi başardılar. Şimdi casting ile forged arasındaki farkı, e, size mümkün olduğunca anlatmaya çalışırım ama internetten ararsanız çok daha net bir şekilde görsel olarak görürsünüz. Cast belli bir kalıbın içine enjekte edilen sıvı metalle, e, veyahut da plastikte ne istiyorsanız onunla beraber kalıbını çıkardığınız bir e, modelleme şekli. Diğeri de ısıtılmış bloğu makineler yardımıyla şekillendirme sistemine deniyor. Bu da forge sistem oluyor. Şimdi forge sistemine iki bin yirminin başında sıfır dokuzda geçen Yamaha diğer markalarda büyük ihtimal bu sistemi pazarlayacağını söylüyor. Tabii ki patentini vesaire bir noktaya kadar almıştır ve diğer markalar da bunu pazarlayacaktır.
Ama jantların gittikçe hafiflemesi ne anlama geliyor? Motorların güç kaybetmesine rağmen özellikle Euro beşten sonra tekrardan güç kazanabilecekleri anlamına geliyor. Çünkü hafif jant ne demek? Daha fazla tork uygulama, daha fazla bloğun gücünü lastiğe ulaştırabilmek demek oluyor. Diğer markalarda bu seçenek sunulduktan sonra jant fiyatları ucuzlayacağı için umarız motor fiyatları da ucuzlayacak ve güçler biraz daha yükselecek. Bakalım Yamaha'dan bu sene başka neler göreceğiz. Son haberimizde turbo ve hibrit motorlarla alakalı. Bildiğimiz üzere bu son iki senede turbo motorlarla alakalı sürekli bir işlemler yapılıyor. Sürekli argeler yapılıyor. Özellikle geçen sene yaptığım motorcu haberleri video serisinde bayağı bir motorun turbo versiyona geçeceğiyle alakalı ben size haber sunmuştum. Yamaha da bu seriye katılacak. Büyük ihtimal M T dokuz veyahut da on bloğunu turboladıktan sonra kullanacaklar. Neden? Çünkü Euro altı geliyor ve Euro altı yakında. Motorların gücü inanılmaz derecede aşağı çekilecek duruma gelecek. Bunları desteklemek için belli bir devirden sonra, belli bir güçten sonra turbo ile destekleyeceği maksimum e, horsepower, yani maksimum beygiri motorlara verecekleri bir sisteme ihtiyaçları var. Şimdi de hibrit sistemlere geçiyoruz. Bu hibrit sistemleri ilk önce şu anda yanlış hatırlamıyorsam e, İngiltere'de Tristilerle başladı. Şu anda polislere sunulan bir Tristi var. Neden Tristi ile başlamışlar? Çünkü iki tekerin ortasındaki boşluktan çekilen havayla hem e, normal e, motorun üzerindeki bloğu hem de elektrik bloğunu soğutacak çok güzel bir sistem elde etmişler. Şimdi hibrit sistem ne işe yarıyor? Full elektriğe henüz geçmeleri pek mümkün değil. Çünkü e, büyük bir değişim söz konusu. Aynı zamanda o motorları da alıp direkt çöpe atarsanız bayağı bir piyasada boşluk olacaktır. Hibrit sistem motorun kalkışında ve hızlanmasında devreye girecek yardımcı bir sistem olacak. Şimdi çok küçük bir şeymiş gibi konuşuyoruz ama yardımcı sistem dediğimiz zaman denemelerde, testlerde görmüşler ki yüzde otuza kadar, yanlış duymadınız, yüzde otuza kadar yakıttan tasarruf edilebiliyormuş ilk kalkış ve hızlanmada verilen elektronik destekle. Eğer bu sistem diğer motorlarda gelirse gerçekten motorlarımız hem az yakacak hem kalkışta ve hızlanmada hiç güç kaybetmeyecek. Şimdi Tricity'deki sistem biraz büyük bir sistem. O yüzden hani yarış motorlarına veyahut da e, naked motorlara uygulanabilir mi uygulanamaz mı bilmiyorum ama ilk önce scooterlarla gelecek, ondan sonra da daha küçük sistemlerle farklı motorlara geçecek bir sistem olduğunu ben düşünüyorum. Hibrit için gerçekten heyecanlıyım. Hani turbodan daha çok hibrit için heyecanlıyım. Neden? Çünkü hibriti gerçekten görmek istiyorum. İnsanların biraz daha ucuza yolculuk yapabilmesi hayali benim gerçekten büyük bir hayalim. Hep birlikte göreceğiz. Umarım güzel bir e, gelişme olur bu bizim için. Umarım çabuk bir gelişme olur. Bu sayede daha çok insan motora başlayabilir. Son olarak motor fuarı bu sene büyük ihtimal Nisan e, yirmisi ile otuzu arasında bir tarihte olacak. Şu anda kesin tarih verilmiyor ama veren birkaç tane sanırım e, marka var.
Hangi markaların katılıp hangi markaların katılmayacağı şu an yüzde yüz kesin olmadığı için fuar tarihinde net bir şekilde koyamadıklarını ben duymuştum. Herhangi bir haber alırsam onunla alakalı da sizle paylaşacağım. Ama bu sene kesin gibi gözüküyor fuar yapılacağı. Nisan ayında bir fuar bekleyin. Orada hep birlikte beraber güzel etkinlikler yapalım. Önceki fuarda olduğu gibi benim de büyük ihtimal küçük bir alanım olacak. Orada sizi karşılayacağım. Sohbet, muhabbet edeceğiz. Sticker dağıtacağız. Çay, kahve içeceğiz. Haberler için benim Instagram'ımı ve fuar merkezinin hesaplarını takip etmeyi de unutmayın. Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyelim. Motorcu haberleriyle beraberdiniz. Motorunuza, kendinize, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok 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 iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Görüşmek üzere.